Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sayıların aynada nasıl görüntüyle ilgili bir deney yapacağız. Başlayalım. Sayıları tek tek düz aynaya tutuyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır düz aynada böyle gözüküyor. bir düz aynada böyle gözüküyor. iki böyle gözüküyor. üç böyle gözüküyor. dört böyle gözüküyor. beş böyle gözüküyor. altı böyle. yedi böyle gözüküyor. sekiz böyle. dokuz böyle. on da böyle. Düz aynada görüntü simetriktir, düzdür, sanaldır ve boyları eşittir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.